Zeynep nereye kayboldu?
Gelir birazdan. Alya bir hastayla ilgili bir şey mi danışacakmış da? Oraya gitti. Bir şey mi oldu?
Çınar. Şanssız bir çocukmuş. Hem annesiz büyümüş hem de annesinin hastalığını miras almış.
Evet. Bir de tam üniversiteden mezun olurken.
Zor geçmiştir okul yılları.
Nereden biliyorsun?
Tahmin ediyorum.
Belki de yanlış tahmin ediyorsundur. Belki de çok keyifli geçmiştir üniversite hayatı.
Yani o biraz babam sağ olsun diyenler için keyifli geçiyor. Bu çocuk burslu okumuş zenginlerin arasında. Yani hem derslerde başarılı olmak için uğraşıyorsun, hem zengin bebelerine kendini kabul ettirmek için yırtınıyorsun. Judoya başlamış mesela. Neden? Kendini göstermek için.
Kendinden biliyorsun diyeceğim ama sen devlet okulundan mezunsun.
Benim gelir düzeyim oradakilerin de çok altındaydı.
Sen ne yaptın peki? Nasıl kaynadın diğerlerinin arasına?
Kaynamadım. <laughs> Ama seninki gibi bir babam olsaydı fıkur fıkur kaynardım herhalde.
O zaman da başka şeyler eksik kalırdı belki ha?
Kusura bakma beklettim. Hadi.
Tip 2 nörofibromatozis kalıtsal bir hastalıktır. Aç ağzını. Sinirlerde ve omurilikte tümörlere sebep olur. Bu elektriklenmeleri ve diğer semptomları açıklar.
DNA analizini bu yüzden yapıyoruz. Bu hastalığa sebep olan spesifik bir gen bozukluğu olup olmadığına bakacağız.
Ama genetik olsa ailede de birilerinde olmuş olması gerekmez
Biz eşinizde olabileceğini düşünüyoruz.
mi? Yok. Eşim çok sağlıklı bir kadındır.
Derisinde lekelenmeler, göz bebeğinde tuhaflık falan var mıydı hatırlıyor musunuz?
Hayır. Neden karımın hasta olduğunu düşünüyorsunuz ki?
Polis raporundan. Kazaya hastalığın sebep olduğunu düşünüyoruz.
Bir dakika, ne alaka ya? Anneme alkollü bir sürücü çarptı. Kazada böyle oldu.
Ha,
Polis raporunda öyle söylemiyor.
Herhalde başka bir rapora bakıyorsunuz.
Rapor doğru. Sen araba kullanmaya başladığında alkollü araba kullanmayasın diye
Yalan söyledim baba. Baba annemin ölümüyle ilgili bana yalan söyledi.
seni korumak istedim.
Başka ne söyledin acaba beni korumak için? Ha?
Koku alıyor musun?
Yok, ben anlıyorum.
Pardon. Bir hasta bakıcı çağırmamız lazım.
Biz halledeceğiz, sıkıntı yok, tamam.
Oğlum, hiçbir şey hissetmedin mi?
Yo.
Bir kalemini verir misin Zeynep? Bunu hissediyor musun?
Evet.
Ama bağırsaklarının çalıştığını hissetmedin, öyle mi?
Hissetmedim.
Sfinkter felci artı elektriklenmeler eşittir Brown Sequard.
Ama bacaklarında dokunma duyusu ve derin duyu normal.
Yani babası çocuğa annesinin ölümüyle ilgili yalan söylemiş.
Onu korumak için öyle söylemiş.
Hadi canım, düpedüz kandırmış çocuğu işte.
Manipüle etmiş diyelim. Anne babalar bazen yapar bunu.
Yani çocuklarını korumak için yalan söylerler, biz de anlayışla karşılayalım.
Şimdi annesinin ölümünün konuyla bir alakası yok. Çünkü yapılan incelemede nörofibromatozis ya da herhangi bir kalıtsal hastalığa rastlamadık. Yani kadın gerçekten direksiyon başında uyuyakalmış.
Peki neydi? Yataktaki vaziyet. Şimdi olay anına geri dönelim mi? Yani minik bir kaza mıydı? Yoksa nerede çokluk orada çokluk mu?
Nasıl yani efendim?
Zeynep Hoca. Yapma be Allah aşkına doktoruz şurada şifreli konuşturtma beni. Çocuk diyorum patlamalı bir çıkış mı yaptı?
Gaytada kan yoktu ve patlamalıdan ziyade daha çok
Nasıl?
fışkırmalı gibiydi sanki.
İşte şimdi bir yere geliyoruz.
Nereye geliyoruz tam olarak?
Bilmiyorum.
Anladım. Bayılırım bilmeceye.
Bilmiyorum nereye. Bilmiyorum nereye. Efendim? Anne. Ne yapıyorsun? Babam? Perşembe akşamı benim bir iş yemeğim var, olmaz. Biliyorum. Biliyorum. Ben de seni görmeyi çok istiyorum canım. Ha, tamam anne bak şimdi benim bir toplantım var, sonra konuşalım mı? Tamam.
Tamam. Tamam. Ben de.
Kimdi o?
Meraklı. Her şeyi bilecek annem. Annemdi. Tamam. Selamı var. Oldu mu? Hadi şimdi doktorculuk oynamaya geri dönelim mi? Patlamalı veya...
Anneniz normalde burayı aramazdı. Her şey yolunda değil mi? Bir sıkıntı yok.
Çok şükür. Her şey yolunda. Teşekkürler ilgin için. Bir aile toplantısına katılacaklarmış. Büyük Aile Konfederasyonu İstanbul'a gelmişler. Perşembe akşamı uçacaklarmış. Bir iki saatleri varmış falan filan vesaire vesaire. Tamam. Hadi şimdi gastrointestinal motilite...
Siz annenize görüşmemek için yalan söylediniz az önce.
Hayır, ben anneme yalan söyleyemem. Annişkolara yalan söylenmez. Gerçekten. Senin kulaklar da maşallah radar gibiymiş. Orhan hocanız beni o akşam yemeğe davet etti. Adam bana o kadar borç vermiş, siz de biliyorsunuz şimdi. Ekilir mi? Ekilmez.
Konumuza dönecek olursak transvers miyelit his kaybını ve anal sfinkter bozukluğu açıklıyor.
İşte bu be. Koçum Dolapdere. Annemle ilgilenmeyen gerçek bir meslektaş. Evet, o zaman sorulacak olan soru ne? Transvers miyelitin nedeni ne?
Kanser ve MSL'imize göre geriye enfeksiyon kalıyor.
Enfeksiyon olsa ateş olurdu.
Kan ve bozkürtüler negatif.
Belki enfeksiyon gitmiştir ama anısı kalmıştır.
Güzel. Bravo. Moleküler taklit. O zaman immünoglobulin düzeylerini ve elektroforez yaptırın. Güzel. Doldu tahta. Biraz şurada bir boşluk kaldı ama orayı da yavaş yavaş dolduracağız.
Sizce telefondaki gerçekten annesi miydi?
Niye yalan söylesin ki?
Ayrıca kimin umurunda?
Hadi canım. Hiç mi merak etmiyorsun ailesi nasıl insanlar?
Eminim annesi zor bir tiptir. Yani ancak bir anne bu kadar hasar verebilir çocuğa.
Bence hoca doğuştan böyle. Yani o ailesine eziyet etmiştir, ailesi ona değil.
Ha, doğuştan psikopat olabilir bak.
Siz testleri halledersiniz.
Aa, ver görevleri ver.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.